Ya da birbirimizi asla anlayamıyoruz. Öyle işte. Eyvallah kes. Pereyn. Sağ olasın kardeşim. Bir de bu vardı.
Ya biz burada insanlara destek olmaya çalışıyoruz. İnsanlar izlensin istiyoruz. Twitch'te bir sürü partner oluşsun. Bir sürü şu amına kodumun Twitch'inin başına çökmeye çalışan bir adam olmadığım için bunlar oluyor amına koyayım. Götü başı oynayan bir sürü puşluk yapan.
Bak bu video böyle adamı ben yayıncılığı falan bırakırsın gittim bittim o zaman derinden etkiler.
Götlük
Bunu çok net hatırlıyorum bu rage'imi. Of çok kötü bir gündü o ya.
yapan adamları siklemiyorsunuz. Adam gibi işini yapan adama laf söylüyorsunuz ya. İnanılmazsınız oğlum. Bir gram adalet duygunuz yok ya. Bu adam bir mahalle abisi. Bu adamın forsu var, delikanlılığı var. Racon biliyor. Ama dayak da yiyebilir. Ama ölebilir de.
Eightborn'u dövdük aman Saruhan'ı dövdükleri gün rage geçirttirmiştiniz ya bana yani siz değil chat işte.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance.
Tuğkan Bey.
Efendim.
Sonu böyle bitiyor. Amına koyayım millet tövbe yarabbim iyi adam öldürmeye merak tövbe tövbe Allah'ım sen şey yap ya. Enteresan ya. Ay içim sıkıldı. Ne müzikmiş.